Arıza ışığı yanıyor.
Arıza mı?
Dur, nereye?
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Çekirdekçi Tayfa Dünya Kupası Özel'e hoş geldiniz. Yağız Sabuncuoğlu ile beraber dünün maçlarını değerlendireceğiz. Ne maç oldu ama Güntekin, Ömer Üründül repliğiyle başlayalım değil mi? <laughs> Ne maç oldu ama Yalçın mı diyordu daha doğrusu.
Gerçekten ne maç oldu.
Yani Ömer abi herkesle maç yorumladığı için her şeyi söylemiş olabilir Ömer Üründül yani.
Vallahi hatırlayamadım abi. Sen ne istiyorsan onu söyle, ben ona şey yapacağım abi.
Ha? <laughs> Ben de Ömer Üründül olayım bari.
Tamam diyeceğim.
<laughs> Tabii canım ya.
<laughs>
Onun sahip olduğu zincirlere sahip olsak zaten burada ne işimiz var yani. <laughs>
Öyle bir şey değil be abi bu.
Nasıl öyle bir şey değil?
Yani aynısını o da yapıyor işte mesela. Ben bir YouTube kanalında izledim hayatını.
Tamam da işte
Alakası yok aslında futbolla. Bir anda alaka kuruyor işte. Bu bir tatmin duygusu yani.
ne güzel abi, muazzam ama. Ya, tamam ama Ömer Üründül belirli bir zaman diliminde gerçekten damga vurmuştur.
Hobisini işe çeviriyor.
Tıpkı dün akşam Hollanda-Arjantin maçının Dünya Kupası maçlarındaki unutulmaz maçlar performansına sokacak gibi. İyi oyun mu? Böyle belirli zaman dilimlerinde eh dersin ama heyecan hakikaten en üst seviyedeydi. Baya baya böyle bir şey yaptırdı. En üst tarafa çıkarttı. Tavana zıplattı bizim heyecanımızı yani.
Şimdi Katar'da bir arkadaşım var, onunla konuşuyorum mesela. Maçlara gidiyor. Arjantin ve Portekiz maçlarına özellikle gidiyor. Messi ile Ronaldo'yu izlemek için.
Ha.
<laughs> Geçen de bir tweet atmış, şey diyor. Ya diyor maça geldim diyor. Kimsenin diyor maçla ilgisi yok diyor. Ronaldo'nun ayağına top geliyor. Bütün stat ayağa kalkıyor. Aa, bağırıyor, top gidiyor, devam ediyor. Böyle bir algı var diyor. O yüzden Arjantin maçlarındaki o coşku <coughs> çok da şey değil yani. Hani kabul edilebilir.
Evet.
İnsanlar da oraya Messi'yi izlemeye gidiyor.
Haliyle.
Çok normal yani. Dünkü maçta aslında çok rahat gidiyormuş gibiydi. Bir anda Beşiktaş'ın da golcüsü Wout Weghorst sahneye çıktı ve maçı uzattı. Bir anda penaltılara gitti.
Evet.
O saatten sonra bir Hırvatistan Brezilya daha olur mu dedik. Çünkü düşünsene aynı gece bir gün hiç maç izlemesen ertesi gün uyandığında çok klişe bir laf. Brezilya ile Arjantin'in elendiğini görsen Dünya Kupası'nın büyük ihtimalle artık izleme noktasında böyle ben farklı farklı seçeneklere de yönelebilirsin.
Evet. Tabii canım, ne oluyor dersin yani.
Ama neyse ki ben normalde mesela Brezilya'yı tutan biriydim turnuva başından beri. Brezilya elendi. Gece de böyle bir Arjantin olası elenmesini o penaltı atışları öncesinde gördükten sonra bir de o elenirse ne olur diye düşündüm.
Ya şimdi şu var tabii. Şöyle bir durum var. Hani penaltılarda şimdi para atışını yaptı Eyyamcı Lahoz. <laughs> Hakikaten yani dünün en büyük, kupanın en büyük eyyamcısı Lahoz olabilir yani maç yönetimiyle <laughs> alakalı. Baba yani bildiğin şöyle bir işinden Cüneyt Çakır çıktı adamın yani.
Diyorsun.
Net. Dün akşam için öyleydi. <laughs> Şimdi yoksa hiç böyle değildir adam yani. Ben gençliğini bilirim falan. <laughs> Van Dijk atışı kazandı Van Dijk. Van Dijk'a sordu.
Yani kullanmak mı istiyorsun yoksa şey mi? İlk Arjantin veriyorsun. Van Dijk kullanmak istiyorum dedi. Ben orada muhtemelen penaltı atışında belirli bir hazırlıkların olduğunu gördüm. Bu arada şunu da söyleyeyim. Daha önce Serkan'la konuşurken Japonya'nın 3 penaltı kaçırması hikayesi üzerine yine burada programdayken demiştim ki ben olsam öncelikle stoperleri kullandırtırım penaltıyı.
Hı hı.
Çünkü ajanlık düşünmezler. Kafalarında 100.000 tane tilki dönmez. Stoper topun başına gelir. Tamam mı? Köşeyi seçer. Der ki ben buraya vuracağım. Ve yapar onu. Yani böyle ayak değiştireyim, yok böyle seke seke geleyim, yavru ceylan gibi geleyim falan yoktur onlarda. Düz adamlardır.
Haksızlık o.
Dümdüz vururlar.
Onu da konuşalım ayrı olarak penaltıyı.
Yaparlar. Ama Van Dijk topu aldı. Dedim ki herhalde bir bildikleri daha var bu adamların. Ama kullanılmayacak. Daha hatta ve hatta Edwin van der Sar'ın da daha önce futbol hikayelerine konu olmuş olan en rahat kurtarabileceği penaltı atışını bizzat Van Dijk yaptı. Sonrasında da Berghuis yaptı. Yani inanılmazdı. Ben bu kadar klas adamların bu kadar kötü penaltı atabileceklerine şahit olmamıştım. Bir turnuvada bize hepsini yaşattılar yani.
Hı hı.
Çünkü hani şöyle söyleyeyim. O topu yerden vursa vurmuş olduğu köşeye kalecinin çıkartma şansı yoktu Martinez'in. Ama Martinez'in esnediği yere doğru yani ve tam o hizada vurunca kaleci zaten belirli bir hızla oraya doğru gitmeye başlıyor ve en rahat çıkartabileceği köşeye vuruyorsun. Van Dijk da Berghuis de aynısını yaptılar.
Doğru.
Rezil penaltı vuruşlarıydı öyle ifade edeyim Hollanda adına ve bu klastaki adamların adına. Sonrasında maçın bence en iyilerinden birisi, Messi'ye büyük özgürlük sağlayan adam da Benficalı bizim çocuk. Enzo Fernandez.
Ha, Enzo Fernandez, tamam.
Enzo Fernandez. Adamın ismini hep karıştırıyorum. Enzo da kaçırdı penaltıyı ki Enzo 120. dakikada Hollanda'ya esas şoku yaşatıyordu. Direkten döndü topu biliyorsun yani. Ama sonrasında Lautaro Martinez golü attı. Oraya peki penaltılara nasıl geldi derken de istiyorsan sen daha demin adını andın. Öncelikle Vitocco ile benzersiz performansta bizim seçimimiz seninle Wout Weghorst oldu.
Wout Weghorst.
Gerçekten adam oyuna girdi ve Dünya Kupası'nın tarihini, Messi'nin tarihini değiştirebilecek bir performans sergiledi. Muazzamdı yani.
Bütün dünyayı, bütün demeyelim de kendisine düşman edebilecek bir performanstı.
Evet.
Neden? Çünkü Messi'yi elemek üzereydi turnuvadan ama olmadı.
Evet. Olmadı. Şimdi
Olsa ne olurdu? Güzel olurdu. <laughs>
harika olurdu canım. Olsa harika olurdu. Niçin harika olurdu? Ben orada tabii ki insanlar şuna da bakarlar. Weghorst Beşiktaş'ın oyuncusu diye telaffuz edilmeye başlanır bir yerden sonra.
Tabii. Enner Valencia Fenerbahçe olayı gibi işte.
Yani Weghorst hakkında Fenerbahçe Fenerbahçe oyundaki gibi bu bizim için çok artı bir meseledir.
Aynısı.
İşin bu yönü. Ama yani adam oyuna girdikten sonra bir kere dünyada her teknik direktör istediği kadar pas oyunu oynasın, istediği kadar kilit çilingir oyunu oynasın. Mecbur kaldığında doldur boşalta dönecektir. Bu yazılıdır. Yani yazılı olmayan bir kanundur. Buna dönüldü.
Van Dijk'la beraber dönüldü hatta ve hatta oraya kadar her şey atıldı.
Hı hı.
Ama Weghorst sadece ve sadece işte ileriye bana atın da ben PAF takım oyuncularıyla karşılaşıyormuş gibi topu indireyim veyahut da hava üstünlüğü kurayım demedi. Merkeze kadar geldi. Belirli doldur boşaltlardan önce yani şu adam tek başına geldi. Burada bağlantı oyuncusu olduktan sonra aynı hızla oraya doğru koşmaya başladı.
Hı hı.
Burada rakip stoperleri bozdu ki Arjantin artık yedili bir hatta gömülmüştü ama o kadar yükseğe çıkamıyorlardı. Bunu çok doğru becerdi. Atmış olduğu birinci gol gerçekten hani şimdi kafayla attı diyorsun, orta geldi diyorsun. Buradan gelen ortayı uzak köşeye yollamak ayrı bir meziyettir. Uzak köşeye yolladı. Atmış olduğu ikinci gol. Dün ben Futbol Akademi hesabında gördüm. Onlar sayesinde haberim oldu. Başkalarının haberi varsa <laughs> ha, tamam eyvallah.
Ben de senin sayende gördüm. Bu golün benzerini atmış dedin. O golü izledim ben de.
Atmıştı diye. Hatta bak WhatsApp grubunda bile kaynak belirtirim ben biliyorsun yani.
<laughs> Evet abi bu ne naiflik dedim görünce.
Yani kaynak Futbol Akademi dedim.
<laughs>
Ondan sonra vay Ilgaz ne kadar biliyormuş denmesin diye. 2 yıl önce Wolfsburg'da çok benzer bir organizasyonda bu golü atmışlar.
Evet.
Belli ki bazen teknik direktörler derler ki herkesi şaşırtalım. Ondan önce bir frikik oldu biliyorsun. Barajda kaldı. 103. dakikada herkesin elleri böyleydi 93. dakikada. Aynı organizasyon maçın artık neredeyse temdit frikiği gibi oldu. Temdit penaltısı <laughs> denir ya, temdit frikiğiydi. Organizasyona demek ki Louis van Gaal ve ekibi demiş ki vay bak Weghorst'un böyle bir golü vardı. Biz herkesi şaşırtalım. Çünkü barajın altında ekstra yatan bir adam daha var. Onu da taca çıkarttığında öyle bir pas verdiğinde zaten savunulması imkansız bir hale geliyorsun. Muazzam bir organizasyon. O dakikada o serin kanlılıkta o bitirici vuruş yapmak ayrı bir beceri. Bu Weghorst adına konuşuyoruz. Gerçekten benzersiz bir performans sergiletti bize. Yani tabii ki sürekli insanlarla dalaşa girmesi de psikolojik olarak çökertmesi de bir tarafaydı. Eğer Van Gaal kendisini uzatmaya getiren futbolun birazcık daha benzerini oynatmaya çalışsaydı Hollanda belki de hiç penaltılara bile bırakmayacaktı işi. Psikolojiyi almıştı tamamen eline ama Van Gaal de o serbest vuruşu hayal edebilen Van Gaal de sonrasında tekrar Arjantin'i oyuna döndüren taraf oldu ama Weghorst için yani şimdi bir taraftan Beşiktaşlar seviniyordur.
Tabii.
Evet Weghorst harika performans gösterdi diye ama adamın bu performansı sizin onu alabilmenizi kolaylaştıracak mı? Bunun detaylarını da sana sorayım Weghorst'la alakalı.
Yani satın alma opsiyonu var. Bu saatten sonra bir artma olmaz zaten onda.
Değil de ne kadar yani?
10 milyon euro.
10 milyon euro, evet.
10 milyon euro. Alır mısın?
Yani şimdi ben şöyle bakarım her zaman olaya. Bir oyuncu satışı önemlidir ama bazen oyuncu satmayarak da bütçeni delmezsin. Nasıl anlatayım? Weghorst'u aldın. Weghorst'un 31 yaşında değil mi Weghorst? Yani 30 yaşında. Weghorst gibi profesyonel bir adam. Eğer gerçekten Van Basten vari veyahut da Ruud van Nistelrooy vari bir sakatlık yaşamaz ise Wout Weghorst'tan 34 yaşında da verim alabilir misin?
Alırsın.
Tamam. Şimdi bu şu demek.
Beşiktaş'ın Cenk Tosun satışından sonra almış olduğu forvetlere ve giden harcanan paralara bakalım. Öncesine bakalım. Sadece Beşiktaş olduğu için Beşiktaş üzerinde konuşuyoruz. Wout Weghorst'u 10 milyon euroya aldığın zaman, ki kaldı ki Beşiktaş'ın açıklanan borcundan da haberdarım. Bunu aldığın zaman Weghorst'tan 4 yıl verim almak demek şu demektir. Yan oyuncular bulmak demektir daha ucuz maliyetlerle. Yani Weghorst için Weghorst'u aldın 10 milyon euro, 11 milyon euroya sattın. Bir daha Weghorst performansı gösterebilecek bir oyuncuyu bu yaş diliminde Türkiye'ye getirmek oldukça zor.
Bir de Dünya Kupası sahnesi var.
Tabii Weghorst'u al.
Milli takım sahnesi var.
Tabii canım, Weghorst'u al, şeyi kapat. Yani en azından kafanı bir 4 yıl rahat ettir.
Tabii.
Sonrasına bak. Ben o anlamda mesela alma taraftarıyım Wout Weghorst'u. İşte alırız 10 milyon euro, 15 milyon euro satarız kafasına değil. Weghorst sana 4 yıl boyunca ciddi bir sakatlık yaşamazsa çok ciddi şey getirtmez. Bonservis yani bütçende tekrar bir forvet deliği açmaz. O anlamda ben alırım net olarak Weghorst'u. Beşiktaş yönetimi bence herhalde opsiyon tarihine kadar, tam bilmiyorum opsiyon tarihine, sezon bitene kadar mı yoksa Mayıs ayı mıdır değil midir?
Sezon bitene kadar.
Bir
Yani sezon bitene kadar dediğim işte şey, transfer sezonu başlamadan önce.
başlamadan önce
Genelde 31 Mayıs ya da 31 Haziran oluyor.
bence kullanacaktır diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki burada şey de var. Weghorst, şimdi Weghorst'la şu anlaşmayı yaptı mı Beşiktaş onu bilmiyorum. Bazen sen satın alma opsiyonun var dersin. Ama ve lakin oyuncuyla da satın alma opsiyonundan önce ben seni satın alırsam bundan sonraki yıllardaki sözleşmem bu olacak dersin.
Bu arada imzalıyorlar. Mesela örnek vereyim, Fenerbahçe İrfan Can Eğribayat'ta 1+3 yıllık sözleşme imzaladı ki opsiyonunu biz kullanırsak sözleşmen de bu.
Ha. Ben bu kadar diye. Weghorst'la yapmış mıdır Beşiktaş? Umarım yapmıştır.
Ben yapmadı diye biliyorum.
Eğer yapmadıysa Weghorst der ki tamam madem beni bu kadar çok istiyorsun, 10 milyon euro da benim için ödedin.
Aha.
O zaman ben yıllık 4 milyon euro istiyorum diyebilir.
Zaten opsiyonun çok bir teorikte tamam kağıtta yazıyor. Pratikte de alabilirsin ama oyuncu istemedikten sonra hiçbir işe yaramıyor.
İşte o, ben Beşiktaş oyuncuyu bağladı mı onun tarafındayım. Çünkü Bursaspor'un en büyük sıkıntısı Fernando konusunda buydu.
Öyle mi?
Satın alma opsiyonu vardı ama Fernando öyle bir rakam istedi ki Bursaspor satın alma opsiyonunu kullanamadı.
Mesela Umut Bozok'ta da benzer oldu mesela Kasımpaşa.
Yani anlatmaya çalıştım. Evet. Evet.
Satın alma opsiyonu burada Sami Hoca gelmişti. O da söyledi hani kullanacağız.
Evet, ha. Ama çünkü oyuncuyla sözleşme yapmadın.
Sonra kullanamadılar çünkü oyuncu ciddi şekilde maaş istedi.
Opsiyon sözleşmesini yapmadın.
Benzeri güzel bir yere dikkat çektin.
Ama Weghorst gerçekten dün akşam Vitokko ile benzersiz performans sergiledi. Hollanda'ya her şeyi hayal ettirdi yapmış olduğu performansla.
Ve çok kısa sürede.
Çok kısa sürede bu arada tabii.
Önem.
Marş basmıyor.
Ya yolda kalırsak Faruk?
Basmıyor.
Efendim, aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.
Aklınızı kullanın, otopratiğe gidin.